Baskılandığı, şiddete ve ölüme maruz bırakıldığı bu günleri şikayet için, kınamak için, protesto için bugün buradayız. Ve bugün tüm kurum ve kuruluşlar kimliklerimizi bırakarak Özgecan'ın Gaziantep'teki anneleri, babaları, kardeşleri olarak toplandık. Ve Özgecan'ın ailesinden hepinize de selam getiriyoruz. Kendilerine ulaştık ve Gaziantep'teki anneleri babaları olarak bugün burada toplanacağımızı kendilerine üzüntümüzü bildirdik. Hepinize de selamları var. Hiçbir suçu olmayan Özgecan arkasından çok acı çekmiştir. Keşke kurşunla öleydi diye yüreği yanan bir ana ve milyonlarca acılı yürek bırakarak bu ülkede kadın olmanın ağır bedelini ödemiştir. Muhafazakarlaştırma politikasının olağan sonucuyla öyle yaşamayacaksın, böyle yaşayacaksın dayatması ve insanca yaşamak arasında sıkışan kadın, dişiliğinden başka tüm değerlerinin yok sayıldığı toplumda var olma ve yaşama savaşı vermektedir. Kadın erkek değil, eşit değildir diyen devlet başıyla, kadın herkesin içinde kahkaha atmayacak diyen yardımcısıyla, çalışan kadın fuhuşa hazırlık yapan sürece destek oluyor, annen de olsa diz kapağının üstü tahrik eder diyen ve bunu İslam gerçeği olarak anlatan vakıf başkanlarıyla, kadınları biraz dövüp korkutabilirsiniz diyen parti üst görevlileriyle, kadını dövmek erkeğin hakkıdır diyen yazarlarla, kadın istemezse tecavüze uğramaz diyen programcılarla, el ele dolaşmayın görüşürken örtünün diye fetva veren din adamlarıyla hep birlikte yargıda tecavüzü savunma yasası çıkaranlar, mağdurun psikolojisi bozulmamış, mağdurun giyimi ve davranışları tahrik edici gibi hafifletici unsurları kullanarak davalara emsal oluşturan savcılar, yargıçlar, insanların kişilik haklarını, özgürlüklerini ve seçimlerini yargılayarak tecavüzün birkaç metre bez parçasıyla önlenebileceğini savunanlar
Şu karşıya gelsin de karşıdan
ve bütün bunları olağanlaştırma eylemine katkı koyan yazılı ve görsel medya temsilcileri hep birlikte el ele yarattıkları işte bu zihniyetle Özgecan Aslan'ın yaşadığı vahşetin sorumlularıdır. Her ay ortalama otuz dört kadınla son altı yılda dört bin kadının katlinin sorumluları, her yüz kadından kırk ikinin şiddet yaşamasının sorumluları, aynı şekilde işte bu zihniyeti yaşatanlar, bu zihniyeti yaratanlardır.
Çarşıdayım, çarşıda.
Ancak bu cinayetlere, erkeğin şiddetine, erkeğin tecavüzüne dur demek için bugün buradayız. Toplumsal caydırıcılık konusuna emsal oluşturması gerekliliğiyle Özgecan'ın katiline en ağır cezanın verilmesini, soruşturmanın ve dava sürecinin şeffaflıkla ve yasalara uygun biçimde yürütülmesini istiyoruz. Bu ve benzeri olayların tekrarlanmaması için tüm ilgili kurumları acilen sorumluluk almaya davet ediyoruz. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı başta olmak üzere ilgili tüm kurumları kadınların güçlendirilmesi ve kadın haklarının kazanılması, her alanda fırsat eşitliğinin yaşama geçirilmesi için gereken yasal düzenlemelerin, uygulamaların acilen başlatılmasını, bu konuya duyarlı demokratik kitle örgütlerinin bu sürece katılmasını sağlanılmasını, erkek şiddetiyle mücadelede İstanbul Sözleşmesi başta olmak üzere ilgili tüm uluslararası sözleşme ve belgelerin dikkate alınmasını, hayata geçirilmesini istiyoruz. Çağdaş medeniyetler seviyesinde bir yaşama kavuşmak için başka özgecanlar kurban etmeden, daha ağır bedeller ödemeden din ve namus altında kadınlar üzerindeki tüm baskıya ve zulme, tüm toplumsal dayatmalar ve zorlamalar artık son bulsun istiyoruz. Burada bulunan tüm demokratik kitle örgütü temsilcilerine, yöneticilerine, duyarlı tüm arkadaşlara, burada yağmur altında benle birlikte olan, bizle birlikte olan ve sesini yükselten herkese yürekten teşekkürlerimle bu basın açıklamasını tüm S T K'lar, kadınlar, analar, babalar, Özgecan'ın Gaziantep'teki anneleri, babaları olarak basın açıklamasını yaptık. Hepinize burada olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Açık. Şu an.